Merhaba, ben öğretmenin Tuğba. Bugün sizlerle beraber Başarıyorum Yayınları AYT Matematik Soru Bankası Polinom Ünitesi 6. sayfanın çözümünü yapacağız. Hazırsanız haydi gelin başlayalım.
Birinci sorumuzun çözümüyle başlıyoruz gençler. Px polinomumu vermiş bana. P eksi 2'min değerini de 3 olarak vermiş olduğuna göre a değeri kaçtır? İpucunu görmeni istiyorum. Şuradaki ipucunu. Buradaki ipucu ne diyor bana? Şuradaki yukarıda Px gördüğün yere, yani polinomun içini eksi 2'ye eşitle diyor. Her x'e de eksi 2 yaz ve sonucu da 3'e eşitle diyor. Hadi gel uygulamaya başlayalım. P eksi 2 eşittir. 2 çarpı eksi 2'den eksi 2'nin karesinden 4 çarpı 2 eksi eksi 3 çarpı eksi 2'den eksi 3 çarpı eksi 2'den direkt artı 6 geldi. Artı a. Şu kısmı neye eşitleyeceğim? 3'e eşitleyeceğim. 8 artı 6 artı a eşittir 3 ise a değerim buradan kaç gelir? Eksi 11 olarak karşıma gelir. Bir tık aşağıya indim gençler. İkinci sorumun çözümüne bakıyorum. Px artı 1, Px artı 2x eksi 1, P4'ümün değerini vermiş 6. Buna göre P6 kaçtır demiş bana. Öğretmenim efendim buradaki x yerine 3 yazarız. P4'ün değerini eşitlemeye çalışırız. Hayır, yanlış arkadaşlar. Buradaki çünkü Px artı 1'in yerine sen 4'e eşitlersen şuradan P3 gelir, tıkanırsın. Çünkü P3'ü bilmiyorsun. O zaman ben ne yapacağım? İşime geldiği gibi davranacağım. Şuraya P4 gelecek şekilde ayarlayacağım ki P5'in değerini o şekilde bulacağım. Daha sonra P5'ten kaçı bulacağım? P6'yı bulacağım. Adım adım çıkacağız. Haydi gelin çıkalım. Şimdi Px artı 1 eşittir. X artı 1 yerine direkt olarak x yerine 4 yazıp 5 yazalım bence buraya. P5 eşittir P4 artı 2 çarpı alta geçtim, birazcık sığmadı. 2 çarpı kaç demiştik? X'e 4 demiştik. 8, 2 çarpı 4 eksi 1'den 8 eksi 1'den 7 oldu. O zaman P5'imin değeri kaç oldu? Artı 6 7'den kaç oldu? 13 oldu. Şimdi P5'im elimde var. Ben bu P5'i kullanarak kaçı bulacağım? P6'yı bulacağım. Haydi gel ona da başlayalım. X'imin yerine 5 yazıp P6'nın sonucuna bakıyorum. P5 artı 2 çarpı 5 eksi 1'den şurası geldi mi sana 9. P5'in değerini de zaten biliyorum 13. 13 artı 9'dan cevabım 22 olarak karşıma çıkıyor. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Üçüncü soru. Olduğuna göre P6 kaç olabilir diye bana sormuş. Şimdi bakıyorum. P6'yı bulmak için şurayı 6'ya eşitlemem gerekiyor. Birazcık daha özele indirgiyorum. Qx'imi kaça eşitlemem gerekiyor? Qx'imin sonucu da 4 olması gerekiyor. Hadi şimdi gel çözümlere başlayalım. Qx'imin sonucunun 4 olması için Qx'li formatta bir polinom vermemiş bana. Kaçlı bir polinom vermiş? Qx eksi 1'li bir polinom vermiş. O zaman öncelikle bu polinomu Qx formatına geçirelim. Her x gördüğüm yere x artı 1 yazarsam artı 1 eksi 1 birbirini götüreceği için bu polinom Qx formatına gelir. Qx eşittir.
X artı 1 yazmıştım her x gördüğüm yere x artı 1'in karesi. Tamam. Polinomdaki formatları eşitlediğime göre artık x'imin yerine, yani şuradaki sonucu 4'e eşitleyerek x'imin değerini bulabilirim. Sonucumu 4'e eşitlemek için x artı 1'in karesi demek ki 4'müş. Buradaki x kaç gelir? 1 gelir bana. Haydi gel şimdi seninle buradaki 1 değerini şuraya koyalım ve sonucu bulalım. 5 çarpı 1 eksi 3'ten cevabım ne geldi? 2 olarak karşıma geldi gençler. Hemen bir dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Şöyle bir tane polinomum var. Bu polinomumun derecesi 5'miş. Polinom derecesi neydi? Polinomdaki değişkenin üzerindeki artık kaç en yüksek derecesine ben polinomun da derecesi diyordum. Olduğuna göre sabit terimi kaçtır? Ben şuradan polinomun derecesini bulacağım. Şuradan da sabit terimi polinomun derecesine göre çıkartacağım. 2 zaten polinomun derecesi olmadığı için mantıken direkt olarak 3n-1'e yöneldim. Haydi gel bulmaya başlayalım. 3n-1 kaçmış? 5'miş. O zaman n buradan kaç olur? 2 olur gençler. N'im 2 ise sabit terim eksi 2 çarpı 2'den kaç olsun? Eksi 4 olsun gençler diyorum. Bir tık daha aşağıya indim. Şimdi sırada 5. sorum var. 5. sorumu okuyorum. Px artı 1, x küp eksi 5x kare artı 2x eksi 1 polinomu veriliyormuş. Buna göre 2x eksi 1 polinomunun katsayılar toplamını soruyor bana. Şimdi katsayılar toplamı nedir bilmiyorsun. Yukarıdaki bilgiler kısmına bak. Sayfanın yukarısındaki bilgiler kısmına bak. Polinomun katsayılar toplamı kaç olabilir? Polinomun katsayılar toplamı şu olabilir gençler. Her x gördüğüm yere, şuradaki her x gördüğüm yere 1 yaz. Bak bunun içerisindeki ifadeyi 1'e eşitle demiyorum. Buradaki polinomda her x gördüğün yere 1 yaz diyorum. Zaten sana P1 geliyor buradan. Ama her soruda ballı, bu soruda ballı vermiş. Ama her soruda bu kadar ballı vermez. P1 eşittir kaçtır diye soruyor. Px yerine 1 yazdığımda. Hemen bakıyorum buradaki P1'in değerini bulmak için her x gördüğüm yere kaç yazmam gerekiyor? 0 yazmam gerekiyor. 0 vererek sorumun değerlerini bulalım. 0. Eksi 5 çarpı 0'dan 0. Artı 2 çarpı 0'dan tekrardan 0. Eksi 1. O zaman neymiş polinomumun katsayılar toplamı? Eksi 1 olarak karşıma geliyormuş gençler. Hemen çıktım, tık aşağıya geldim. 6. sorum. Eşitliği veriliyormuş. Şöyle bir eşitlik verilmiş bana. Şu şekilde bir eşitlik verilmiş. Qx polinomunun sabit terimi eksi 3 olduğuna göre. Bakıyorum Qx polinomunun sabit teriminin eksi 3'müş. Px'in katsayılar toplamı kaçtır diye bana sormuş. Şimdi sabit terim neydi? Her x gördüğün yere kaç yazacaktın? Her x gördüğün yere 0 yazacaktın. Gel Qx polinomunda 0 yazalım. Demek ki Q0'ın değeri kaçmış? Eksi 3'müş. Q0'ı vermiş. O zaman ben buradaki yukarıdaki polinomda Q0 elde etmek için her x gördüğüm yere 0 yazayım.
Ancak o şekilde elde ederim. Zaten sana P1'in katsayılar toplamı, Px'in katsayılar toplamını yani x'in yerine 1 koyduğumda buradaki polinomda yani P1'in değerini verecektir. Hadi gel yazmaya başlayalım. P 0 artı 1 yani P1 eşittir 0 eksi 2 çarpı Q0 artı 5. Q0'ın değerini biliyorum zaten eksi 3. Buradan da sana geldi mi eksi 2? Eksi 2 çarpı eksi 3 artı 5'ten artı 6 5'ten cevabım kaç olarak gelir? 13 olarak gelir. Artı 6 5'ten 11 olarak gelir. Çok özür dilerim. Zaten burası P0 artı 1'den kaç olacaktı? P1 olacaktı. Ben mantıken zaten Px polinomunun katsayılar toplamına ulaşmış oldum. Cevabımız 11 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi 7. soruya gelelim gençler. Px polinomunun katsayılar toplamını istemiş bana. Yine neydi? Buradaki katsayılar toplamı her x gördüğün yere 1 yaz. Ama yukarıdaki polinomda değil, aman dikkat, aşağıdaki polinomda. P1'in değerini istemiş benden. Şimdi P1'in değerini burada nasıl bulacağım? P1'in değerini bulmak için mantık geliştirelim sizle beraber. Denemeler yapalım. Buradaki P1'e geldi dersen P3'ün değerini bilmiyorum. P3'ün değerini bilmediği için orada tıkanırım kalırım. Dur hemen P1'i değerini yerine koyma. P0 koysam sabit terimi bilmiyorum. P şu kadar koysam bilmiyorum. Ama eğer ben buraya P3 dersem 2 çarpı P3'ten belki bir şeyler yakalayabilirim. Hadi gel P3 diyelim. P3 artı P3 eşittir. 2 çarpı her x gördüğüm yerine kaç koydum? 3 koydum. 2 çarpı 3'ün karesinden 9. Eksi 3 çarpı 3'ten 9 artı 5. Ne oldu? 18 eksi 9 artı 9 eder. Artı 5'ten burası kaç oldu? 14 oldu. Neymiş? 2 çarpı P3'ümün değeri kaça eşitmiş? 14 eşitmiş. İşte o zaman ben şunu yapabilirim burada. P3 eşittir 7. P3'ümün değeri geldi. Şimdi P3'ümün değerini bulduğuma göre artık P1'imin değerini bulabilirim. P1 artı 7 eşittir. P1'in değerini bulmak her x gördüğün yere 1 yaz demekti. 2 eksi 3 artı 1. Zaten birler yazıldığında 2 eksi 3 geldi. Eksi 1 artı 4'ten artı 5'ten artı 4 geldi. O zaman P1 eşittir 4 eksi 7'den 7'yi hemen karşı tarafa attım. Eksi 3 olarak sonucuma da ulaşabilirim gençler. Bir tık daha aşağıya indim. 8. sorumuza başlıyoruz. Şimdi soru kalıp sorudur. Yukarıdaki formülü hatırla. Sayfanın yukarısına dikkatli bak. Polinomunda tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı kaçtır demiş bana. Tek dereceli terimler nedir? Tek dereceli terimlerin hemen şunu söyleyeyim sana. P1 eksi P eksi 1 bölü 2. Fonksiyonları hatırla. TYT'de önemli bir konu olan fonksiyonları hatırla. AYT'nin temeli olan fonksiyonları hatırla. Tek dereceli oradan da zaten benzer formüllerdir gençler. Bunlar birbirlerinin benzeri formüllerdir. Aklında tutmakta zorlanmazsın. Bu formülleri ezberlemen gerekir. P1 eksi P eksi 1 bölü 2. Hemen bakalım P1'e. P1 değerim eşittir 1 artı 1 eksi 2'nin küpü.
Ne oldu? 0'ın küpünden 0 geldi zaten. P eksi 1'ime bakıyorum. P eksi 1'im kaç? Eksi 1 artı eksi 1 eksi 2. Eksi 2'den eksi 4. Eksi 4'ün küpünden eksi 64 olur. Eksi 64 geldi. Şimdi ne oldu? 0 eksi eksi 64 bölü 2. İki tane eksi yan yana gelince tık tık artı ederdi. 6. sınıf konusu artık onu da hatırlatmıyorum. Dön 6. sınıf konularına bak. 64 bölü 2'den eşittir 32 gelir. Cevabım 32 olarak karşıma geldi gençler. Gençler sizinle bugün beraber ikinci sayfanın, yani polinomların ikinci sayfasının soru çözümlerini tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.